Merhabalar Engelsiz T V takipçileri. Bu videomda yönetmenlikten nasıl ressamlığa geçiş yaptığımı anlatmaya çalışacağım biraz. Aa, öncelikle dört yıl Maçka Akif Tunçel Anadolu Meslek Lisesi'nde gazetecilik okudum. Sonra Kocaeli Üniversitesi Kandıra Meslek Yüksekokulu'nda iki yıl halkla ilişkiler okudum. Sonra altı yıl Galatasaray Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema okudum. Son senemde yüzde yetmiş beş büyüklüğünde bir beyin kanaması geçirip tekerlekli sandalye kullanıcısı biri haline geldim. Aynı zamanda görme engelli oldum maalesef. Ama yani çalışamam. yüzde yüz engelli biri haline geldim maalesef. Çalışamaz halde olduğum için kendi paramı kendi, kendim kazanamıyordum. Kendi paramı kazanabilmek için e, Almanya kendi paramı kazanabilmek için çeşitli şeyler denedim. Asistanlarımla, asistanlarımdan biriyle her vardiyasında mutfağa girip mozaik pasta yapıyordum mesela. Evimin altındaki pastanede satmayı düşünmüştüm. O kadar ileri gitmiş, gitmiştim ama sonra adam işi bırakınca benim hayallerim suya düştü. Annemle ipek fular boyuyordum. İpek fular satmayı falan düşünüyordum ama ipek fular boyamak annemi çok yorduğu için, çünkü sürekli eğilmek ve eğik vaziyette durmak zorunda olduğu için bu işte yaptığı olmadı. Ben de başka işler denemeye çalıştım. Eniştemin, abim, daha doğrusu abimin önerisi, İsa Çınar'ın önerisiyle resim yapmaya başladım. Bana sordu bir gün, bir gün geldi, Aydın dedi, seninle bir şey denemek istiyorum dedi. Ne denemek istiyorsun İsa abi dedim. Seninle resim yapmayı denemek istiyorum dedi. İsa abi ne diyorsun sen dedim. Ben körüm, ne resim yapması yahu dedim. Aydın dedi, hemen öyle hayır deme dedi. Eğer deneriz dedi, hoşuna gitmezse, sonuçta güzel olmazsa dedi, başka bir şey deneriz dedi. Eğer dedi sonuç güzel olursa ve hoşuna giderse devam ederiz dedi. Başladık resim yapmaya. Öyle hoşuma gitti ki, sonuç da öyle güzel oldu ki hayatımı resim yaparak devam ettirmeye karar verdim. altı yıl radyo, televizyon ve sinema okumuş olmama rağmen hayatımı resim yaparak devam ettirmeye karar verdim. iki bin yirmide resim yapmaya başladım. dört yılda beş sergi yaptım. Hala sergi yapacak yerler yer arayışı içindeyim ama şimdi de şimdi şimdi iki üç yer var. Ara sıra ara sıra derken birkaç, birkaç ayda bir annem ve ablam resim portfolyomu güncelliyor ve resim portfolyomu sergi yapabile-, yapabileceğim, yapabileceğim çeşitli mekanlara gönderiyor yardımcım Sonnenschein.